Asel avucuna kar alıp ağaca atıyor. Kar yağıyor gibi yapıyor. Evet bakın çok güzel. Asel aferin sana. Bak istersen şöyle göstereyim ben sana. Bak gel bakalım.
Çok oldu.
Soğudu mu elin? Şöyle alayım. Bak gördün mü, top oldu.
Bana da, bana da.
Şimdi atıyorum bakın. Hop atacağım. Çok güzel oldu. <laughs>
Bana da, bana. Bana Bana da.
Sana da mı atayım? Elif. Hadi ikinize atayım. Evet bak şimdi. Yukarıya atıyorum. Çok güzel oldu. Bir daha yapayım mı?
Evet, çok iyi.
Hadi bakayım. Kar yağıyormuş gibi yapacağım şimdi. 1, 2.
O kadar.
<laughs> Oh kar yağdı. Sizi de atayım mı? Üstünüze de atayım mı? Geliyor.
Bana da.
Elif'e geldi. Evet atıyorum şimdi Asel'e. Asel'e de attım. Oo, çok güzel oldu. Hadi siz de birazcık atın. Hadi bakalım. Alın bakalım. Şimdi kardan adam yapacağız sizinle birlikte. Olur mu?
Ben nerede?
Hadi kardan adam yapalım. Kardan adama başladık. Aselcik çam ağacından kopardığımız.
Aa, koptu.
Evet. Düştü mü? Ama daha bu kardan adam olmadı ki.
Evet.
Önce bir kardan adamı yapalım Asel. Sonra gözlerini bunlardan yapalım. Evet. Asel böyle böyle yap. Heh. Çok soğudu mu Aselcik?
Ellerim sokuldu.
Tamam. Hadi biz birazcık daha yapalım. Çok böyle zayıf bir <laughs> kardan adam oldu bu. Aselcik kardan adamı yaptı. Hadi gözünü tak bakalım.
Takamadım.
Düştü. Şöyle yapalım mı?
Ben onu sıçrayacağım şimdi.
Onu düşürmek mi istiyorsun bu güzel kardan adamı? Ne kadar güzel yapmışsın ama.
Evet, sıçrayacağım.
Oo, kardan adamı mahvetti çocuklar. Oo. <laughs> Asel kardan adam gitti. Gel bakalım, burada da bir kardan adam yapmışlar. Oraya gidelim. Bakın o tarafta. Çok güzel bir kardan adam var. Gel bakalım Asel. Elimi tutalım. Tamam. Bir dakika gel. Heh. Şöyle. Karda yürümek de çok zormuş değil mi Asel? Hı hı.
Buraya basalım bir.
Çok çok kar var burada.
Buraya da basalım bir.
Gel bakalım Asel.
Kocaman kar bu.
Al bakalım kocaman kar. Kardan adamın üstüne atın bakalım.
Tamam.
Çok güzel.
Elif bir kar yar.
Gel Elif, sana da vereyim.
Bunu kocaman kar yar. Tamam mı? Kocaman kar yar.
Gel bakalım. Ay düştüler. Dikkat edin. Ah.
Karım tam güzel diyor. Bana da
Tamam bak şöyle yapalım.
kocaman kar yar. Kocaman kar.
Kocaman kar verdim. Çok güzel.
Anne. <laughs> Evet bunu da
Kardan adamı karla. Al bakalım kar topu atalım. Hadi bakalım.
Evet.
Kar topu atalım kardan adama. Dikkat et.
Evet. Karnımdan tuttu.
Aferin. Gel bak burada kocaman bir kar buldum bak. Çok güzel. Hadi atın bakalım.
Bunu da, bunu da. Tuttu bunu.
Burnu mu düştü kardan adamın? Bir şey olmaz. Hadi gelin.
Bana da kocaman.
Bir daha.
Hayır. Bana ya. Kocaman kar.
Oo, harika bir kar. Asel bak.
<laughs>
Sana kar topu yaptım. Hadi bakalım.
Kar topunu atayım.
Hadi at bakalım kardan adama.
Bunu tuttu.
Gel al Elif. Elif. Elif al. Hadi Elif'e ver.
Al. Al. Al elini.
Hadi atalım. Çıktı mı o?
Tamam.
Kardan adamın kolu mu koptu? Gel takalım.
Koyalım. Bunun ne topu?
Dur dur takalım onu.
Koptu.
Evet koptu.
Hanımın
Heh, bakın taktım. Onu da taktı Asel. Hadi.
gözü yok.
Gözü mü yok? Göz katalım mı?
Hayır.
İstemiyor musun?
Aa.
Bak şurada buraya düşmüş. Gel kapağı koyalım. Bakın. <laughs> Tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu kardan adam. Al bakalım. Al bakalım at. Aferin.
Bana da.
Gel sana da bulayım. Çok güzel.
Kocaman köpek oldu.
Evet, kocaman bir tane daha bulalım. Evet.
Bana kocaman yandı.
Al bakalım. Çok güzel.
Kalk.
Bana çıktı.
Ne yaptınız bakalım? Yine düştü mü?
Evet. Bunu.
Hı hı.
Ama
Hadi.
Kendi at bana.
Asel kelebek oluyor. Evet. Hadi yap bakalım. Ellerini kollarını yap bakalım Asel. Kollarını yapmıyorsun. Evet. Kelebek oldu Asel. Çok güzel oldu. Bir daha mı? Aselcik kelebek oldu. Kelebek mi oldun sen? Çok güzel. Asel karla eğleniyor. Asel'e kar atıyorum. Kocaman geliyor. Annesine de atıyor. Aferin. Kocaman bir... Hoppa. <laughs> Ablasına da atıyor. Asel. Hop. Ay. İsabet ettiremedim. <laughs> Asel sinirlendi. <laughs> Ben de şimdi sana atıyorum. Asel, Asel yaklaştı. <laughs> Oh.
Gördün mü? Sana bak. Sana bak.
Asel herkese çok hızlı bir şekilde atıyor. Oo, kar yağıyor Asel. Ellerin mi soğuk oldu? Çok kötü ıslandık. Hadi gidelim bakalım.